Selam güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Dilekleriniz, niyetleriniz, dualarınız tez vakitte kabul eylesin Yüce Rabbim. Yorumcunuz Derman Ana, inşallah iyisinizdir. Bana göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Desteklerinizden dolayı, güzel yorumlarınızdan dolayı her birinizden Allah ayrı ayrı razı olsun inşallah. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyetleniyorum. Su enerjisinde bütünleşelim inşallah. Gönül gözüm ile odaklanacağım. Allah'ın izniyle niyeti niyetimdir. Genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrına olsun. Sizler de niyetinizi tutun. Bakımıma başlıyorum. İnşallah dediğim gibi en yüksek hayrına olsun. Kolektif enerjinin hayrına ne gösterirse sevgiyle, ışıkla olmasını, şifa olmasını diliyorum. İnşallah Yüce Rabbimden her birinize niyetine dilimin döndüğünce hislerime odaklanarak suyun enerjisiyle, sizlerin güzel enerjisiyle bütünleştirelim. Bakalım. Ya Allah, Bismillah, Hasbinallahu ve nimel vekil, Hasbinallahu ve nimel vekil, Hasbinallahu ve nimel vekil. Sen benim güzel vekilimsin ya Rabbim. Bana vekil kıldığım, bana tayin kıldığım mübareği suyuma davet ediyorum. İnşallah mübareğin yansıttıklarını dilimin döndüğünce dile getireceğim. İnşallah sizler de niyetinizi tutun. Niyetlerinizi, dilekleriniz tez vakitte kabul eyler inşallah. Rabbim. Aklındaki kişi, herkes adına niyet alabilirsiniz. Duygusal anasın, sevgiyi, ilgiyi seven ve hak ettiğini alamamışsın ama. Çok yumuşak, merhametli kalbin var ama hak ettiğin hiçbir şeyi alamıyor musun? Bu da seni zaman zaman üzüyor. Aklındaki kişi derin bir sadakat duyuyorsun. Aranız Aranızda çocuk bağlantısı var gibi görünüyor. Var ise üzülüyor, vicdan yapıyor ve rüyalarına çok fazla giriyorsunuz. Son zamanlarda sürekli aklındasınız. Şu an ne ile uğraşıyor? Geride bırakması gereken hayatında bir takım şeyler var bu kişi. Bu işi de olabilir, evliliği vardır ya da ilişkisi vardır ya da taşınıyordur. Şu anda buna benzer bir şeylerle uğraşıyor diyebilirim. Ama bu bir düzen kurmaya çalışıyor. Eşyalar çıkmış, toplu halde çıkmak üzere. Çünkü bu kişinin tarafında arkasını sırtını döndüğü birçok şey mevcut. Ve bunu net bir şekilde yapmış, çok yakın bir zamanda vermiş kararları, net olarak kararlar veriyor. Birçok etkisinde hayatında bir sayfayı kapatıyor. Yani geçmişi arkada bırakıyor. Bu bir şeylerden vazgeçmiş, şu anda karanlık, sanki bir tünel içerisinde. Bu kişi kalbi, duygusu, neler var aslında sana kıymet veriyor, değerlisin, sen benim hayatımdayken ben zirvedeyim, sen çok cefakar emek vermişsin, katkıda bulunmuşsun ve ona o kadar zaman ayırmışsın ki hepsini biliyor. Ama geçmişiyle bir yüzleşmesi lazım. Geçmişteki olanla defterleri kapatıyor. Sizin fedakarlıklarınızı, her şeyin de farkında. Ama dediğim gibi amaları var. Çok korkusu, bilinçaltı, çekindiği kaygıları var. Bu sizin taraftan red edileceğini düşünüyor. Bir taraftan da sizinle alakalı korkuları yaşıyor. Kaygı, işte korkuları var ama Sizi onu tamamen hayatınızdan çıkardığınızı düşünüyor. Ya kabul etmezse o kadar çok hatalarım oldu ki bu yüzden korkularım hakkıdır. Kabul etmese de kara kara düşüncelerde demek ki tünel ondan, bu seninle evlenmek, bir araya gelmek, kutlamalar yapmak, herkese kabullendirmek. Bu birliğinizi ama kısa vadede korkularını yenecek. Sonra da size doğru yol olacak. İnşallah bu dağılan aileyi bir araya toplayacağım diyor. Sizin ona zararınız değil, karınız olmuş. Toplanacağım veya da tabii ki kendi net kararlarıyla saçma sapan insanlara zaman harcamış. Şimdi net teklif ve barışmayla gelecek ama sizinle ilgili birçok fırsatı kaçırmış. Çok pişmanlıklar yaşıyor. Yani yolun neresinden dönerse de kar diyor. Ama gerçekten de barışma geliyor ve size karşı güzel düşüncelerle daha önce siz aradığınız ya da gitmişsiniz yanına. O zamanlar pek anlayamamış. Ama bulunduğu ortamın, çevrenin şartları, engeller burada dört vade çıkıyor. Kendisi bu dört vade içinde sizinle her şeyini ispatlayacak size karşı. İnşallah Rabbim hidayet vermiş olabilir. Dediğim gibi her şey bizler için. Yine burada hane içerisinde biraz huzursuzluk, kimin niyeti ise hane ile ilgili biraz endişe yaşanmış olarak yansıyor. Bu üçüncü şahısla ilgili bir tedirginlik, bir şüphe içerisindesin. Kafan karışık olarak yansıyor. Haklı olarak gelgitler yaşıyorsun. Eşinden şüphe ediyorsun. Tabii ki onu da yansıtmıyorsun ama kendini yiyip bitirmeler, gelgitler yaşıyorsun.
Eşinden şüphe ediyorsun. Bu da seni yiyip bitiriyor. Evet, senin ve eşinin arasına üçüncü şahıs girmiş. Hislerinde yanılmıyorsun. Hanede kavgalar, gürültü, huzursuzluk oluyor. Bu da seni endişelendiriyor. Bir süre birliktelik olmuş ama aralarında kopukluk olmuş. Eşin tabii yaptığı hatasını anlamış, yaşadığı bu ilişkiyi tamamen kafasından bitirmiş. Hatta pişman olarak görünüyor. Yaşadığı her şeyden pişmanlık duygusu yaşıyor. Eşin hiçbir iletişimi yok o kişiye karşı. İçin rahat olsun, ferah olsun. Tabii şüphelerinde biraz yanılmıyorsun ama dediğim gibi gelip geçici bir olay olmuş. Tabii bunları da yaşadı diye sürdürmenin de bir anlamı yok. Bundan sonra biraz kendin daha tedbirli, daha dikkatli olman lazım. Daha çok eşini kendinden uzaklaştırmaman gerek. Yapmış bir cahillik, düşmüş bir gaflete olabilir. Dediğim gibi ne duygusu kalmış, ne iletişimi, hiçbir şey yok. Açıkçası yani tekrar dönmek istiyor. Size tabii ki affetmek zor olabilir. Sizin için yaptığı hatalarından dolayı ders almış olarak görünüyor. Çok pişman, sizin değerinizi daha iyi anlıyor, anlamış olarak da pişmanlığı, mahcubiyeti yansıyor. İnşallah dediğim gibi bir hataların bedeli vardır. Onu da ödemiş ve de tabii ki o hatasının kısa zaman içerisinde anlayıp bu da güzel bir erdemliktir yani. At kafası yansıdı. At kafasının yansımasını, yorumunu benim yani yorumum bu günkü falın sahibi hem maddi hem manevi açıdan yükseleceksin iş hayatında. Gerçekleştireceğin her ne ise isteklerin işle ilgili onaylanacak. İşle alakalı belki yükselme, belki terfi, yani atın kafasının belirli. Tüm o belirlenmiş olsaydı murat, kısmet, ama ben iş olarak yorumluyorum. Yarım at kafası çıktığı için işle ilgili. Ama çevrenden bazı İnsanların gerçek yüzünü göreceksin. Yani bu hani senin gözünün içine bakanlar hani düşer mi, düşmez mi, terfi olur mu veya yükseliş olur mu, olmaz mı diye, ama siz gerçekten de yükseleceksin iş hayatınla ilgili. Çevrendeki iki yüzlü gerçek yüzünü göreceksin. İki yüzlü insanların artık daha fazla üzülmeme, göze gelmemek için tedbirini elden bırakmayacaksın. Daha düzgün, daha adımlarla, yani rastgele adım değil, daha sabit, daha rahat bir adımla. Bu da senin için bir tecrübe olmuş. Ama işinde yükselme, başarı olacak Allah'ın izniyle. Siyah olarak masa görüyorum. Siyah masanın yansıması sıkıntı olarak biraz da ben de sıkılmaya başladım. Siyah masa yani görünmesi sıkıntı olacak yorumlayabilirim başınızdan. Bazı kötü olaylar geçmesi, huzursuz olduğun her ne ise niyetinle ilgili. Sıkıntı, üzüntü, huzursuz her neyse hani içerisinde üzüntülü ve düşünmekten uyuyamadığını söyleyebilirim. Çok tedirgin bir haldesin. Öyle sana bir tepkiler verilmiş ki bazı sebeplerden zor durumlar yaşamışsın. Arkanda iki kişinin duası var. Bu haneyle gene bir ilgili. Bir hanede demek ki bir sıkıntı. Çünkü 3-5 kişi yansıyor ama bu iki kişinin duası haneye sana üzüldüğü için çok güzel dualar var. Yuvana sana haksızlık edenlere karşı ciddi tepki gösterecek ve hakkını sonuna kadar savunacaksın. Artık yeter diyeceksin. Her şeye maruz kalmışsın.
Yuvana sana haksızlık edenlere karşı ciddi ciddi tepkiler göstereceksin, hakkını sonuna kadar savunacaksın. Kendi kurallarını koyarak kim seni suçladı, eleştirdi. Hep suçlamalar olduğu için, yargılamalar olduğu için sen de diyorsun ki bir yere kadar artık atağa geçiyorsun. Atak zamanı. Haklı olarak da bu suçlamalara, bu eleştirilere karşı kurallar koyuyorsun. Ama iki kişinin de yapmış olduğu o mübarek duaların güzel hakkını savunuyorsun, güzel sonuçlanacak, savunacaksın kendini, kuralların, her şeyin, yani yaşamdaki kişilerle karşı hoşgörün, esnekliğin olmuş. Zamanında da bunları yapmışsın dediğim gibi, alttan almışsın, hoş görmüşsün, biraz esnek. Hep hayır diyememişsin. Ama şimdi her şey hak ettiği yerini ve değerini bulacak. Bu iki kişinin dualarının sana çok iyi gelen enerjisi sayesinde o çekilen zorluklar sonrası, o dediğim gibi atılan sana eleştirilen iftiralar olsun, ne olursa her şeye göz artık yummuyorsun. O duaların yüzü hürmetine öyle bir güç, öyle bir enerji geliyor ki zorluklar sonra mükafatını alıyorsun ve artık rahata ereceksin. Kalbini, yüreğini ferah tut. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. İnşallah her zorluğun ferahlığı vardır. Rabbim yüce Rabbim inşallah her şey bu şekilde hakkını koruyarak adalet yerini bulur inşallah diyorum. Bugünlük falım bu kadar. İnşallah su enerjisinde bütünleştiğimizde neyle karşılaşacağımızı, ne yapacağımızı hiçbir an bilemeyiz. Saniyelik ne olacağımızı da bilemiyoruz. Hayat hep döngü içerisinde olduğu için inişli çıkışlı hayatımız oluyor. Evlilikte de olsun, birlikte yaşadığımız insanla da olsun, işte, güçte, evladınla, her şeyinle sınanıyorsunuz ama yeter ki sabır, dua, selamet oluyor sonu. İnşallah Hayatınızdaki bütün olumsuzluklar kalksın, rızkınız, nasibiniz tez vakitte açılsın. Sıkıntınız her ne ise Yüce Rabbim şifalanmayı nasip eylesin inşallah. Allah yıkılmış, yorulmuş, derdiyle yalnız, çaresiz kalmış gönüllere yardım etsin. Bir çıkış kapısı arayanlara mayı nasip eylesin inşallah. Yüce Hayır Rabbim hayırlı kapıları açmayı nasip eylesin. Hayırlara yakın, şerlere uzak eylesin. Hepinizi iyilerle karşılaştırsın cümlemizi tez vakitte inşallah. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Derman ananızı unutmayın. Derman ananızı destekleyin. Benim de bazen inişli çıkışlı günlerim oluyor. Bu yaştayken bile hala direnebiliyorsam sizler hayda hayda direnmeniz gerek. Sabır, dua, Yüce Rabbim inşallah yolumuzu aydınlık eylesin. Evimize, barkımıza, çoluğumuzla, çocuğumuzla huzur ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. Dermanınızı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Her zaman dualarımdasınız. İnşallah.